Tung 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 sahur.
Kardeşim uyan, tung tung sahur hapishanesine düştük. Aman Allah'ım, olamaz, tung tung sahur.
Tung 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 sahur.
Kardeşim tung tung sahur. Buradan kaçmamız lazım. Oğlum yalnız değiliz ki. Baksana karşıda tralalero tralala var. Şurada da şimpanzini bananini var. Gördünüz mü? Şimpanzini bananini. Evet kanka, bırbır baba kimde var? Oğlum o bırbır baba kim değil. <laughs> Bırbır patapim. Bana ne, ben bırbır baba kim diyeceğim. Tarık buradan bir an önce kaçmamız lazım kanka. Oo baksana, buzdolabı deve de var. Gel kanka beni takip et, buradan kaçabiliriz havalandırma boşluğundan. Havalandırma boşluğu mu? E nasıl açacağız Tarık orayı? Hemen bak açıyorum bak şimdi. İşte bu. Tarık ne kadar güçlüsün. Nasıl açtın havalandırma boşluğunu? Evet hadi gel buradan kaçalım kanka. Bak burada radyatör fanları falan var oğlum. Neredeyiz biz böyle? Şimdi burada dikkatli bir olmamız lazım. Ana tesisat sistemine geldik hapishanenin arkadaşlar. Hadi gel kanka beni takip et, devam edelim. Tarık sence kaçmak için iyi bir zaman mı? Geceyi falan bekleseydik oğlum. Anomaliler uykuya dalsaydı. Ne kadar beklersek o kadar kötü. Buradan bir an önce çıkmamız lazım Tung Tung Sahur hapishanesinden. Öyle mi diyorsun? Hı?
Tung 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 sahur.
Ana Tung Tung Sahur'un sesi geldi. Ne oluyor? Bir bak bakalım, inşallah görmemiştir bizi. Al işte Tarık ya. Kaçtığımızı görürse bütün planımız suya düşer. Acele etmemiz lazım yoksa. Hemen bir bakalım arkadaşlar. <gasps> Aa, olamaz. Hücrenin içinde.
Tung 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 sahur.
Tarık hücrenin içinde, kaç. Kaçtığımızı anladı o zaman. Koş koş kanka. Evet kanka kaçtığımızı anladı. Gördü bizzat. Hadi bakalım. Aa, Allah düştüm. Ben de geldim kanka. Hadi bakalım arkadaşlar, şu tesisat borularından zıplamaya devam ediyoruz. Hop şuraya zıpladım. Şuraya da zıpladım. Tarık dikkat et, sakın düşme. Tamam dostum sen düşme. Ben parkur prosuyum. Aynen Tarık aynen. Bir önceki videolarda görüyorduk kardeşim parkur prosu olup olmadığını. Hep düşüyordum bak, sakın düşme kardeşim. Tamam tamam merak etme. Şuraya zıplayacağız. Sonra şuraya zıplayacağız. Sonra buradan da buraya zıplayacağız. Aman Allah'ım şuna bak. Tung Tung Sahur'un yüzü var burada. Oğlum bu parkurlar ne? Hadi kanka bir an önce atlayalım kaçalım buradan çünkü gördüler kaçtığımızı. Evet şu anda bütün Tung Tung Sahur'lara haber vermişlerdir. Eyvah eyvah arkadaşlar vallahi yanacağız abi ya. İnşallah arkadaşlar başımıza bir şey gelmez. Bak Tarık bu fikir senin altından çıktı tamam mı? Geceleyin de kaçabilirdik. Ne kadar acele kaçarsak o kadar iyi. Kardeşim ama bir atasözü vardır bilir misin? Ne varmış söyle bakalım. Acele işe şeytan karışır. Biz niye bu kadar acele ettik? Kaçalım oğlum, ben televizyon izleyeceğim. Bir de salam ekmek çekti canım. Oh. Ya Tarık senin televizyonun ve salam ekmeğin için mi böyle acele ediyoruz, riske atıyoruz hayatımızı? Bir şey olmaz oğlum, Ne olacak? Of Tarık ya, televizyonun batsın.
Tung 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 sahur.
Bir saniye. Hayır Tarık tung tung sahur geldi. Tarık tung tung sahur geldi. Kaçalım. Çabuk atla çabuk. Bekleme yapma ticari. Tamam ben atladım. Tarık çabuk gel çabuk gel.
Tung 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 sahur.
Tamam atlayacağım şans ile. Hadi Tarık gel atla adamsın. Çabuk kaçalım çabuk kaçalım. Orada orada kapıyı kapat.
Tung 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 tung.
Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Burada ne yapacağız? Ha bak bak tung tung sahurun sopası vuruyor. Tam sopası vurmadan buraya geçmemiz lazım kanka. Aşağı düşmemeliyiz. Tamam ilk ben deniyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Kaç Tarık zıpla. Adamsın geçti be. Sıra sende, sakın düşme. Tamam sakın düşmeyeceğim. Hadi bismillah. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Hadi geçeceğim sen. Hadi bismillah. Hadi hadi. Allah düşüyordum. Düşüyordum düşüyordum düşüyordum. Zor kurtuldum. Hadi gel devam edelim. Hadi gel. Sakın aşağı düşme. Aşağıda diken tuzakları var. Allah buraya zıpladık. Buraya da zıpladık, tamamdır. O gerçekçi parkur. Geldim ben de. Şimdi buraya geçeceğiz. Oğlum bu zorluk ne Allah aşkına ya. Biz ne yapıyoruz oğlum ya? Dünyanın en güvenlikli hapishanesinden falan mı kaçmaya çalışıyoruz? Burası tuk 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 tuk.
A few moments later.
Tuk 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 tuk. Aa, yeter be. Başlayacağım tung tung'a ya artık yeter. Tung tung deme bana. Tamam oğlum dur bitireyim. Tung tung sahur hapishanesi burası. Kaç kere tung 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 dedin ya? Ne yapayım oğlum, adamın ismi çok uzun. Ya tung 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 sahur de geç. Ne diyorsun tung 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 diye taramalı tüfek gibi. Öf neyse ya tamam pardon, hadi geç bakalım, sen atlayacaksın ilk. Evet arkadaşlar ilk ben atlayacağım. Haydi bismillah. Tarık tam ortaya atlayacaksın. Tarık tam ortaya atlayacaksın. Haydi bismillah haydi bismillah. Aa, geçtim. Geçtim Tarık sen de gel. Sopaları da geç, ben öyle atlayacağım. Tamam kardeşim sopaları da geçeceğim. Haydi bismillah. Şimdi buradan bir tane sopa geliyor. Yok şuradan geliyor. Şunu geçelim. Hop tamamdır. Burada da arkadaşlar şuradan geliyor. Tam ritmini tutturmamız lazım. Doğru bir zamanlamayla geçtik burayı da tamam. Sopaları da yersek arkadaşlar lava iter bizi. Bunlar tung tung sahurun sopaları. Hadi atlıyorum atladım. Tarık sen de gel ama gözünü seveyim dikkatli ol. Allah ben de geçtim. Aa, burası bayağı zor. Evet Tarık vallahi dikkatli ol kardeşim bak. Sopaya çarparsan lava düşersin. Kanka sen devam et ben geliyorum. Tamam kardeşim devam ediyorum bak vallahi dikkatli ol Tarık. Sopaya değersen lavı boylarsın bak. Sopaya değme. Aa, geçtim sonunda. Oğlum nasıl geçtin? Bir anda geçtim işte. Oh. Oha arkadaşlar nasıl hızlı geçti Tarık ya. Hadi bakalım devam edelim Ferited ailesi. Bu ne ya böyle? Herhalde şu üste doğru tırmanacağız değil mi? Evet kardeşim üste doğru. Bir şey geliyor oğlum. Bir şey geliyor arkadaşlar. Aa, o ne? Allah geliyor. Geliyor. Kanka kartından sağa sola gir. Ezeceğiz.
Olamaz. Girdim girdim girdim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. O neydi oğlum öyle? Ben bunu Roblox'ta oynamıştım. Dikkat et kafana düşmesin. Tamam tamam, şimdi boş arkadaşlar. Aa yine geliyor bir tane daha, yine geliyor arkadaşlar. Hemen gelmeden çıkalım, hemen gelmeden çıkalım. Ha geliyor. Anam yine geliyor arkadaşlar. Hemen çıkalım arkadaşlar. Şuraya çıkacağım. Aa, çıkamam, oraya çıkamam. Aa geç şuraya. Oh, abi kıl payı geçti. Bu küplere çarpmamamız lazım. Kardeşim bak en sonunda bir yer var, oraya gideceğiz. Evet bir tane daha geliyor. Hemen şu moru atlayalım. Hemen şu. Ay kahverengi olmaz mı? Ay, az kalsın çarpıyordum. Az kalsın çarpıyordum. Bak oğlum sakın yenilmeyelim. Bak tung tung sahur hapishanesinden kaçacağız. Şimdi bir şey yok arkadaşlar. Hemen şöyle çıkalım. Çık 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 çık. Anam bismillahirrahmanirrahim. Anam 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 anam. Ohoho. Ölüyordum oğlum. Bak kardeşim ateşle oynuyorsun. <laughs> Evet Tarık harbiden ateşle oynuyorum. Ama çok az kaldı yani. Çok az kaldı. Oh, Allah! Allah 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 az kalsın. Oh, yine çarpıyorduk. Çok az kaldı arkadaşlar. Şuraya gideceğiz. Şuraya gideceğiz. Şuraya gideceğiz abi. Oğlum bir tane daha geliyor. Bir tane daha. Oh vallahi bir tane daha geliyor arkadaşlar. Buna da şöyle geçmeyelim. Neyse buna da arkadaşlar şöyle saklanalım. Bu geçtiği gibi zıplayacağım. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Koş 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 koş. Koş. Anam geliyor geliyor. Hayır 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 hayır. Huu, ucuz yırttık. Vallahi ucuz yırttık Tarık, gördün mü? Evet son anda, hadi bırak beni. Huu. Burada ne yapacağız şimdi? Bana böyle bir hızlanma efekti falan geldi. Bu parkuru geçeceğiz. Hadi takip et beni. Vay oğlum ne kadar eğlenceli. Oğlum eğleneceğiz diye de sakın düşme. Sen asıl kendine dikkat et Tarık. Hadi gel kardeşim. Geliyorum dur. Hadi bismillah. Hadi bismillah arkadaşlar. Hop Allah. Oo, geçtik sonunda. Burada ne yapacağız? Ona efektler gitti. Oğlum burada kaldık. Hayır kalmadık. Herhalde burada düğmelerden bir şey yapacağız. Ne yapacağız ki oğlum? Dur bir şuna basayım. Aa, dönüyor. Bunu ne yapacağız döndürüp böyle kardeşim? Bu ne yapıyor dönünce? Dur dur döndürme. Tamam az önce doğruydu. Nasıl doğruydu ya? He, merdiveni bize doğru mu getireceğiz? Heh, tamam böyle getirdik. Tarık ben zıplıyorum. Haydi bismillah. Burada ne yapacağız kardeşim? Buraya nasıl zıplayacağız? He, düğme var. Herhalde onunla da onu kontrol edeceğiz. He, dur bakalım orada bir düğme daha var. İki tane vardı. Hemen şöyle zıplayalım. Herhalde bununla oluyor. Bir bak bakalım Tarık oynadı mı? Aa oynuyor oynuyor. Evet bir kere daha basman lazım. Hey anladım.
Tung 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 sahur.
Olamaz. Tung tung sahur geldi. Tarık kaç. Oğlum zıpla zıpla hızlıca zıpla. Haydi bismillah haydi bismillah. Koş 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 koş. Bismillahirrahmanirrahim.
Tung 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 sahur.
Anam geldi arkadaşlar. Geldi tung tung sahur geldi. Koş koş yakalamasın bizi. Evet Tarık koş oğlum koş. Arkamızda. Çok yakınlaştı çok yakınlaştı. Artık durmamamız lazım Tarık. Her ne kadar durursak ve zaman kaybedersek bizim için o kadar kötü.
Evet evet, hızlıca gidelim.
Tung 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 sahur.
<laughs> Burada ne yapacağız? Bu ne oğlum? Aa, bu ne oğlum? Aman sakın bakma, bloklarına değme. Tamam Tarık, sen de değme sakın. Sakın sen de değme kardeşim. Şu anda uçuyoruz arkadaşlar. Oğlum bu ne böyle? Havaya süzüldük resmen. Evet evet, bak üstte tung tung sahur'un yüzü var. Meymenetsiz muşmula surat. Evet, en üste kadar geldik arkadaşlar. Muşmula suratını gördük tung tung sahur'un. Bu düğmelerden birine mi basacağız? Basalım. Aha. Nereye geldik oğlum böyle? Sanırım bu tahtayı böyle oynatacağız. He, bu tahtayla böyle kendimize yol yapacağız. Hadi ben başlıyorum. Oo Tarık dikkat et oğlum, ne yapıyorsun? Dikkat et oğlum, bak sakın düşürme aşağıya. Sonra tahtamız olmazsa zıplayamayız bunların üzerinde. Canım zıplarsın ya tahtasız da. Tarık saçmalama oğlum, bu ne, nasıl zıplayacaksın? Tahtasız zıplayamazsın. Dur hemen ben şöyle koyuyorum. Tamam gel hadi. Tamam Tarık, ben de burayı yapacağım kanka. Gel şöyle. Hemen şöyle hop aldım arkadaşlar. Şuraya doğru şöylemesine koydum mu? Tamamdır, güzel. Şimdi ben yapıyorum. Hemen şöyle koyalım. Aa, düşürdüm. Tarık Allah seni ne yapmasın sakar herif ya. Sakarsın yemin ediyorum, bak seni var ya aşağı atacağım şimdi. Aa, tamam atma. Zaten peşimizde tung tung sahur var, acele etmemiz lazım. Senin yaptığın hareketlere bak oğlum, nasıl alacağız biz şimdi bunu? Hop tamamdır, kaptım kardeşim, aldım. Aman kanka sakın düşürme, sakın düşürme. Zaten tung tung sahur tehlikesi var peşimizde. Allah Allah. Şunu da hemen şöyle şuraya dikkatli bir şekilde arkadaşlar düşürmeden hop koyalım.
Tung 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 sahur.
Olamaz, tung tung sahur sesi geldi.
Tung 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 sahur.
Oğlum bu bize yaklaşıyor gittikçe, hızlanalım. Evet Tarık, hızlanmamız lazım. Düşürmeyelim tahtayı hemen. Kanka ben koyuyorum hızlıca. Tamam kanka geliyorum ama hızlı koyarken de dikkat et, aman düşürme. Tamam koy, dikkat edeceğim kanka. Hadi bakalım bismillah. Aa, orada arkadaşlar yemin ediyorum orada muşmula suratlı tahta kafalı tung tung sahur. Buradan sonra zıplarız. Evet kanka zıplarız ama bak cevap verdi bize.
Tung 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 sahur.
Muşmula surat. He, tahta kafalı, kalas kafalı. Hadi gelsene yiyorsa kaçacağız senin hapishanenden. Evet senin işini bitireceğiz, görürsün. Ne oldu öyle dona kaldın he?
Tung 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 sahur.
Anca oradan laf yetiştirirsin sadece. Hadi bakalım. Hı? Ona burada zırhlar var Tarık. Gel bunları alalım kardeşim. Herhalde o kılıcımız da var. Benimkiler sana geldi. Tamam dur, seninkileri veriyorum kardeşim, al. Bu da senin. Bunu da alalım şöyle envanterimize. Oo, full netherite zırh olduk. Harbiden aşırı güçlüyüz. Acaba ne yapacağız bunlarla? Bilmiyorum Tarık, savaşacak mıyız? Oo, bana yemek geldi oğlum. Sana da geldi mi? Evet, bana altın elma falan geldi. Hadi o zaman çıkalım merdivenler herhalde savaşı.
Tung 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 sahur.
<gasps> Aa, tung tung sahur geldi. Yaklaştı. Koş koş koş. Aa, burada da bir sürü tung tung sahur var. Savaşacağız bunlarla. Aa, çok fena vuruyorlar. Kanka dikkat et. Abi. Abi beni ablukaya aldılar. Hadi altın elmayı. Çak abi altın elmayı. Çak abi altın elmayı. Tarık vur, gözünü seveyim, öleceğim. Öleceğim kanka. Altın elmayı yedim. Altın elmayı yedim. Oo, bunlar çok güçlü. Evet kanka gerçekten çok güçlüler. Hemen abi şöyle. Hoppa hoppa. Abi yok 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 yok. Savaşamayacağım ben bunları. Ben bunları savaşamayacağım. Hemen şöyle arkadaşlar.
Altı elmamızı yiyelim. Abi çok aşırı güçlüler. Tarık dikkat et. Ben hemen ultimate modumu açtım. Evet, ben de ultimate modumu açtım arkadaşlar. Şöyle kılıçla içlerinden geçiyorum ama yine de arkadaşlar yeterli olmuyor. Hemen bir altın elma daha çakalım. Bayağı güçlüler oğlum bunlar. Aa, alın bakalım. Alın bakalım. Aa, yanlış silahla vuruyorum. <laughs> Yanlış arkadaşlar Gravitron silahla vuruyorum. Yok abi, ben bunlarla çatışamayacağım arkadaşlar. Şöyle biraz geri çekiliyorum. Kardeşim biraz geri çekilerek vur, içine girme. Evet kanka, alın bakalım. Alın bakalım. Alın bakalım. Alın bakalım. Alın bakalım. Alın bakalım. Oo, çok az canım kaldı. Ben de ölüyordum. Altı elma ihtiyacım var mı? Yok sağ olasın. Hadi kanka devam edelim ya. Ne savaştı ama ya, ne savaştı. Tung tung sahurlarla savaştık. Oo, burada ne var böyle? Aa, fan parkur. Tarık dikkat et. Tarık dikkat et. Oo, lava düşme. Değil mi? Lava doğru itiyor seni. Evet, burada lava düşmememiz lazım. Hemen şöyle bir yemek yiyeyim arkadaşlar.
Tung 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 sahur.
Aa, tung tung sahur. Tung tung sahur geldi. Hoppa, doğru zıpladım. Devam et, devam et. Tung tung sahur geldi.
Tung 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 sahur.
Evet arkadaşlar. Hoppa, işte bu. Devam et, devam et çabuk. Burada ne yapacağız oğlum? Şu rampaya bak. Kocaman bir rampa var burada. Herhalde şu arabalarla üste çıkacağız. Aa evet Tarık, burada alışveriş arabaları var. Motorize alışveriş arabaları. Bakın arkasına motor koymuşlar. <laughs> Kanka geldi, devam et.
Tung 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 sahur.
Aa, tung tung sahur geldi. Tung tung sahur geldi.
Tung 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 sahur.
Bismillahirrahmanirrahim. Kanka çabuk kaçalım, yaklaştı. Tarık gel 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 gel. Tamam, buraya geldik. Ne yapacağız burada? Oo, bu ne oğlum? Sanırım elitralarla atlayacağız. Elitralar mı? Burada sandıklar var. He, elitraları giyeceğiz. Hemen giyelim arkadaşlar. Bunlarla herhalde bu çemberlerin içinden geçeceğiz ve çemberlerin etrafında diken tuzakları var. Evet, dikenlere değmememiz lazım.
Tung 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 sahur.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tarık atla. Geldi geldi. Aa, dikenlere değdim. Tarık, dikenlere değmemen lazım. Dikkatli geç. Hoppa. Hadi bakalım Ferited ailesi. Şuradan şimdi dikenlere değmeden hop geçtim arkadaşlar. Öğrendim arkadaşlar. Öğrendim bu arada. İlk başta geçemedim ama şimdi öğrendim. Evet, sakin olman yeterli. Evet, sakin bir şekilde arkadaşlar. Yine değiyorsunuz ne olursa olsun. Herhalde dur şuradan şöyle mesne yapacağız. Hadi hop tamamdır. Buradan nereye gidiyoruz? Buradan nereye gidiyoruz? Herhalde şuraya geçeceğiz kanka bak. Sonundan şuradan çıkacağız. Hadi bakalım. Hop tamamdır. Geliyorum kardeşim, geliyorum. Tarık neredesin kardeşim? Neredesin? Lava falan düşmedin inşallah. Geliyorum, az kaldı. Allah Allah. Tarık neredesin oğlum? Nereye kayboldun? Geldim kanka, geldim. Woohoo! Adamsın. Hoppala. Şimdi burada ne yapacağız oğlum? Ne yapacağımızı bilmiyorum. Burada tung tung sahur yüzü var ve aa, gökyüzüne çıktık oğlum. Aa, şurada bir helikopter var. Hadi gel elitrayla uçup kaçalım kanka buradan. Gökyüzünü gördük, kaçalım. Harbiden doğru söylüyorsun, hemen kaçalım. Silindi. Tarık sende de silindi mi? Ana, bende de silindi, ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Uç uç Elitra silindi arkadaşlar. Vallahi envanterimden gitti Ferited ailesi. Fişekler de gitti bu arada. Evet, benim de envanterimde yok. Kayboldu. Nereye gitti? Neyse gel Tarık, şu helikoptere çıkalım kanka. Şu helikoptere çıkalım, helikopteri çalıştırıp defolup gidelim buradan. Evet, defolup gidelim.
Tung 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 sahur.
Olamaz. Tung tung sahur geldi. İşte orada, görüyor musun? Onunla savaşalım kanka, savaşalım. Tarık ne gerek var savaşmaya?
Tung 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 sahur.
Savaşmaya gerek yok oğlum. Kaçalım gidelim buradan. Ne yapacağız savaşıp?
Ha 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 ha. Benimle savaşmadan buradan kaçabileceğinizi mi zannettiniz he? Siz iki hergele.
Ana yaklaşıyor kanka. Bu konuşuyor. Nasıl konuşuyor bu?
Tung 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 sahur.
Bismillahirrahmanirrahim abi. Oo, yağmur da başladı. Şansa bak.
Benimle savaşmadan asla buradan kaçamazsınız. Benim hapishanemden kaçmak istiyorsanız benimle savaşacaksınız. Sizi mağlup edeceğim. Yeminim olsun ki. Ha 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 ha.
Sen öyle zannet. Benim arkamda 6 milyon kişilik dev Ferited ailesi var. Aynen öyle, Ferited ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Biz sadece Allah'tan korkarız. O kadar, bitti.
Ha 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 ha. İşinizi bitirdiğimde de aynısını söylersiniz.
Hayırdır oğlum? Ben kimlerle savaştım, kimleri gördüm. Sen ne zannediyorsun kendini? Seni var ya paramparça ederiz he. Hadi bakalım gel sen buraya gel. Tung tung sahur bozuntusu. Tung tung sahur bozuntusu. Al bakalım, al bakalım. He. Ne oldu he, ne oldu?
Ha ha ha! Beni öldürebileceğini mi zannediyorsun he? Ezik herif seni. Seni ve arkadaşını mağlup edeceğim. Bu hapishaneden kaçmayacaktınız. Çok büyük hata ettiniz. Göreceksiniz siz gününüzü. Göreceksiniz. Ha ha ha! Beni öldüremezsiniz.
Al bakalım oğlum. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben sadece televizyon izlemiyorum oğlum. Ben tekvando kursuna da gittim. Tarık bu ölmüyor oğlum. Ne kadar güçlü bu. Oha, bayağı canı var. Oha, ses çıkartıyor, ses çıkartıyor.
Tung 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 sahur.
Göstereyim ben sana tung tung sahuru. Göstereyim şimdi.
Ha ha ha! Şimdi en güçlü formuma dönüşmeme çok az kaldı. Bakalım o zaman beni öldürebilecek misiniz? Merak ediyorum. Sizin buradan kaçmanıza izin vermeyeceğim asla. Beni mağlup edemeyeceksiniz. Edemeyeceksiniz. İkinizi de öldüreceğim.
Ne diyor oğlum bu böyle güçlü form falan filan, güçlü formuma? Yok ya, sallıyor sallıyor.
Tung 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 sahur.
Ana bu ne? Ne oldu buna?
Ha ha ha! Buraya gelin bakalım. Öldüreceğim sizi.
Tarık kaçalım. Tarık kaçalım. Ay kaçalım işte, çok güçlü oldu şu an.
Hayır, kaçmanıza izin vermeyeceğim. Buraya gelin.
Kanka çabuk binelim, çok güçlü. Evet Tarık, hemen bir an önce helikopteri çalıştırıyorum. Aa, olamaz.
Tung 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 tung.
Buraya gelin dedim size. Buraya gelin, işinizi bitireceğim. Kaçamazsınız. Kaçamazsınız.
Kanka roket fırlatıyor. Koş. Sonunda kaçtık Tarık. Yemin ediyorum kaçtık. İzimizi kaybettirdik. Aa bak orada. Hala roket fırlatıyor. Olamaz. Hala roket fırlatıyor.
Buraya gelin. Buraya gelin.
Kanka zikzak çiz, zikzak Çiz. Evet, zikzak çiziyorum. İrtifa düşürüyorum. İrtifa düşürdüm. İrtifa düşürdüm. Tamam kanka, kaçtık. Huu, sonunda kaçtık arkadaşlar Tung Tung Sahur hapishanesinden. Bayağı bir zordu. Yağmurlu bir havadayız. Hemen köyümüze dönelim Ferited ailesi. İnanamıyorum abi, başımıza neler geldi. Sağ solda tane var. Tıkla tıkla tıkla. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün Tung Tung Sahur hapishanesinden kaçtık. Sonunda Tung Tung Sahur'la savaşmayı denedik ama aşırı güçlendi arkadaşlar. Direkt vallahi kaçmak zorunda kaldık ve çok şanslıyız ki bizi vuramadı roketle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın, sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.